Yemekleri, tatlıları, mezeleri, her şeyleri çok güzel. Bizden bir farkları var. Çorba içmiyorlar. Biz de çorbayı çok severiz. <laughs> Çorba dediğiniz zaman biz hasta değiliz derler. İnsanlar kendi memleketlerini seven insan bence her şeyine sahip olmalı. Mesela ben Antakya'ya biri bir laf söylese, bir şey yapsa, bir şeysine zarar verse beni karşısında görüyor. Aa dediler, hiç beklediğimiz gibi bir yıkım olmadı. Ama bu söz beni çok sinirlendirdi. Allah korusun, ne demek? Yani yıkım olsun, yıkılsın, yeniden yapılsın. Mühendislere iş çıksın. Allah hiçbir mühendise böyle iş yaptırmasın. Allah korusun. Antakya yavaş yavaş geldiğimizden itibaren tabii çok değişmeye başladı. Çok, çok güzel bahçe içinde harika evler vardı. Hele o harbiye yolu. Belki dar bir yolda ama iki taraf meyve ağaçları içinde. Şahane bir yerdi. Yani pikniğe bir yere gitmenize lüzum yok. O manzara bile sizi tatmin ediyor, yani doyuruyor. Felaket bir su vardı. Çok boldu. Masalar atılır, atılmış suların içinde. Mangallar kurulmuş. Hemen burada kebap yapılıyor. Biz kebap işini bilmeyiz. Bize değişik geliyordu tabii onlar çok. Bizler ne bileyim ben köftemizi yaparız, yumurtamızı haşlarız, patates salatamızı yaparız. Domatesimiz, salatalığımız, peynirimiz bu şekildedir bizim. Ama burada her yer et. Sırf et demek yani, piknik demek. Sarma içi. Ama çok güzel. Ama ailelerin birleşip vakit geçirdiği güzel de bir ortam. Zaten değişik, çok değişik. Yemekleri, tatlıları, mezeleri, her şeyleri çok güzel. Bizden bir farkları var. Çorba içmiyorlar. Biz de çorbayı çok severiz. <laughs> Çorba dediğiniz zaman biz hasta değiliz derler. Biz bulgur falan bilmiyorduk. Yani bulgur bizim şeyimizde yoktu. Hiç pişmiyor diyebilirim, yani pişmiyordu. Fakat annem Kütahyalı olduğu için daha çok hamur türü işler. Babam İzmirli, o da ot türü şeyler, yeşillik. Yani her türlü her şey olabilirdi. Ete et olarak da yerdik, yemeğin içinde de yerdik. Fakat Antakya'da kebap çok meşhur. Yemekler çok çok salçalı bize göre. Biz öyle salçalı yemek yemeyiz. Fazla meze yoktur bizlerde.
Yani o da yok. Bizde muhakkak yemeklerden önce bir çorbamız olacak. O bizim olmazsa olmamız. Zeytinyağlımız muhakkak olacak, olmazsa olmazımız. Antakya'da o zeytinyağlı yemeklerin yerine mezeler alıyor bence. Ama çok çeşit çok ve bize çok ağır, baharatlı, salçalı ve acı geldi. Biz bunların hiçbirini yemeyiz. Annemler 2 sene burada kaldığı için ben annemlere gider yerdim yemeğimi daha ziyade. Biliyor, kocam da biliyor tabii, Erol da biliyor. O da gerçi severdi bizim yemek çeşitlerini. Hiçbir gün bana şunu yap, bunu yap demedi. Ve ben o zaman bir kadın, zaten evlerimizde kadınlar, kızlar, aşçılar. Allah hak getirsin, hepsi boldu. Bizim hiç bilmediğimiz, duymadığımız adetler, gelenekler, tabii onları sonradan öğreniyoruz. Mesela bir çocuk sünnet oldu ailenin, arkadaşların. Gün konuluyor. O 3 günde ziyarete gidiyorsunuz. 3 gün veyahut da 4 gün. Hediyenizle birlikte. Çok güzel bir şey bu, çok harika bir şey. Bizlerde dışarıda öyle gün yoktur. Her istediği anda arkadaşınız sizin kapınızı çalıp gelir. Fakat Antakya'nın burada güzelliği olan şeyin güzelliği, hazırsınız, giyimli kuşamlısınız, pastanız, böreğiniz hazır. Yani geleninizi özellikle bekliyorsunuz. Çok güzel bir adet. Bu gelinde de aynı şey, nişanda aynı şey, düğünde aynı şey. Allah evlerden uzak etsin, cenazede de aynı şey. Yani belli bir gün alınıyor. O günlerde gidiyorsunuz. Güzel bir şey. Yani her dakika rahatsız etmemeniz için. Her yer bir müze halinde yani. Hani bir kapalı yere, müzeye ihtiyaç yok gibi. Benim kanım. Çünkü her yer bir müze havasında. Her yere baktığınızda bir değişik bir şey görüyorsunuz. Mesela Çevlik'e giderdik, o dağa doğru çıkardık. Lahitlerin ben açık açık ortada olduğunu görürdüm. Kapakları açılmış, ne bileyim ben her taraf yani. Bence müze kapalı bir yer demek değil. Açık müze bence hepsinden güzel ama bozmamak şartıyla. Vallahi şöyle bir şey, bağrına bastılar diyelim. Çünkü gelin olarak aldılar. Ama bize ilk başta trenliler dediler. Yani niye trenliyiz? Onu da anlamadık. Antakya'da tren yok. Ama yabancılar, siz işte kese kağıtla alır yemek yersiniz. Onlar kendi memleketleri, kendi şartları öyle götürüyor. Eşyalarını ambarları var, erzak depoları var, büyük yerler. Oraya koyabiliyorlar ama biz bir memuruz. Gayet normal olarak biz taze alıp yemek zorundayız. Ama bunlar beni o zaman çok üzerdi. Çok üzülüyordum. Ve trenli gelin dediler. Ona da çok sinirlendim. Niye trenliyiz? Aynı memleketin bayrağın altında yaşayan insanlarız. Onu da sonradan anladım.
Onu bir söyleyeyim de ondan sonra rahat edeyim. Bunlar içimde kalırsa çok üzülürüm. <laughs> Trenli yabancı gelin, yabancı gelin. İşte trenli bu bilmez, bu etmez. Halbuki bilmiyorlar ki bizim de nereden, nasıl geldiğimizi. Kimse kimsenin ne olduğunu, nereden geldiğini, ne yaptığını bilemez. Onun için karşıya biraz saygılı hareket etmek lazım. Yabancı gelin diye isteme işlerinin sebebi de, oğlanlarının zoruyla alıyorlar tabii. Kendi aileleri toprak bölünmesin diye aile içi evlilik yapmak istiyorlar. Tabii ben bunu seneler geçtikten sonra öğrendim. Ve onlara o zaman da hak verdim. Haklılar. Kendilerine göre haklılar. Ama sonradan bizi kabul ettiler. Mesela oyun grubumuzda kes sesini, sen yabancısın, sen bilmezsin. Niye ya ben keseyim sesimi? Yani niye şey etmeyeyim? Biz trenliyiz ama çok şükür. Belki hepinizden daha üstün yönümüz vardır. Her insan el elden üstündür arşa kadar derler. İşte böyle bunlar üzerdi beni, çok üzerdi. Hatırlıyorum çocuklarım, biz o zaman Göbek'te oturuyorduk, Vali Göbeği'nde. Çocuklarım da burada koleje gidiyorlardı. İşte yürüyüşler yapılmış, şeyler olmuş. Bir kere ben geriliyordum, kasılıyorduk, çok üzülüyorduk. Çünkü biz onları daha önceden yaşadık. Babamızın eve iki gece gelmeyişi, buraya Antakya'ya sürülmemiz falan. Onlar bizi etkiledi tabii ki. Ve karşımız bize siz ne yaptınız ki sizi sürdüler. Halbuki bir şey yapıp yapmamana lüzum yok. Yani ben bu parti işinde, bu şeylerde çok üzülüyorum. Boş boşuna o gençler birbirine vurduruluyor. Boş boşuna mesela benim ortaokuldayken bir konuşma oldu. Oradan birisi dedi ki gençleri dedi kıyma makinesinde çekmişler Ankara'da dedi. Hey, benim tepemin tası atmıştır. Attı mı ben çok kötüyümdür. Nasıl bağırmışım? Yalan söylüyorlar. Kim bunları söyleyenler diyerekten ben feryat figan kıyamet kopardım. Okulda da epey şey oldu falan. Babama haber gitmiş, demişler kızınıza söyleyin. Böyle mevzulara girmesin. Babam bana bir kelime söylemedi. Benim çocuğum doğruyu söylemiştir. Yalan yanlış iş yapmaz diyerekten. Yani bilsin herkes bilsin. Yok o vatan haini, bu vatan haini. Hepsi kardeş ya bunların. Sağcısı solcusu var mı? Tabii olabilir. Benim fikrim size uymayabilir, sizinki bana uymayabilir. Ama bir saygı duymamız lazım. Bir saygı çerçevesinde bir tek gençlere sinirlendiğim nokta var. Onu da her zaman fırsat buldukça söylerim. Okuyun, büyük adam olun. Gelin ondan sonra devlet işlerine girin. Birbirinizi kırıp, parçalayıp, hakaretler, üzmeler değmez. Bunların hepsi boş. Bir yere gelin, bir şey yapın, hakkınızı o zaman arayın.
Helal olsun öyle yapana. Destek bile olurum yani ben böyle insanlara. Hiç üzülmem. Rahmetli Turgutözal çok rahat bir insandı. Karşıda yani onunla oturduğu zaman kendini rahat hisseden bir insandı. Rahat hissediyorsunuz yani. Bize ders verdiler. Niye az çocuk yapın? Sağlık yönünüz falan. Biz bunu gidip okullarda konuşurduk. Hani her sene çocuk yapmayın. Kadının biraz dinlenmesi lazım 1-2 sene şey olarak. Bunları biz açık açık okullarda aylarca konuştuk. Çok yardımlarımız da oldu, desteklerimiz de oldu. Çok kişilere de girdik ve beraber aynı masada yemek de yedik. Antakya'nın yetiştirme 0-6 yaş yetiştirme grubu şeyinin, yetiştirme evinin kurulmamıştı. Onu 5 arkadaş, 7 arkadaşla birlikte kurduk. Tabii şeyi hazırladık. Ben sekreterdim. Hemen sarı peruğum vardı. Hemen onu takardım. Çünkü devlet o zaman şimdiki gibi yardım edemiyordu. Yani bayağı kötüydü çocukların durumu. Oraya gittik, onları yaptık. Hatta 3 gün, haftada 3 gün televizyon vardı. Çarşamba günü bizi televizyonda yayınladılar. Kendimi zevkle orada ilk defa seyrettim oturarak. O çocuklara mesela şey yaptık. Ailesi olduk. Cumartesi günleri alalım. Cuma günü alalım. Pazar günü de geri yerine götürelim. Oraya götürüyorduk, alıyorduk çocukları ama çocuklar için daha kötü oluyordu. Çünkü çocuk bir ev ortamına alışıyor, bir aile. Baba diye Erol Bey'in kucağından inmezlerdi. Kardeşler diyerekten çocukların. Tabii siz de daha fazla bir özen gösteriyorsunuz ona. Onu kaldırdık. Oradan çocuk aldık. Bütün giyimi, masrafı, her şeyi bir yere götürmeden orada üstümüzdeydi. O zaman. Gene bu şeyin, partinin de çok desteği oldu. Televizyonlarını aldık. Giyim kuşamlarını düzelttik. Çocukların çok büyük şeyleri oldu. Bir tek şeye üzülürdüm o zaman. Buradaki kız yetiştirme yurdundan gidenler Kilis'e gidiyordu. O beni çok üzerdi. Ama ona bir şey yapamadık. Benim çocuklarım da küçüktü. Onların yani onlarla birlikte giderdim zaten. Yetiştirme yurduna giderken muhakkak çocukları götürürdüm. Yani çocuklar da kaynasın, neyin ne olduğunu görsünler, etsinler diyerekten. Çok da güzel olurdu. Bütün arkadaşlar da getirirdi. Ve hepimizin orada çocuğu vardı. Hepimiz onun her şeyiyle, ben kaç çocuk aldım, onun giyimi, kuşamı, okul masrafı, her şeyi bana aitti. Sizinki size aitti. Böyle bir şeydi. Güzel bir ortam vardı. Yani çalışma şeyi güzeldi.
Ne bileyim ben hani birbirimize hava atma bilmem ne etme değil. Zevkle seve seve yapıyorduk yani. Onlar vardı. Ne bileyim ben parti konuşmaları icap eder. Hadi buraya gel şurada konuşmayı yap, şunu yap. Böyle şeyler oluyordu yani. Ama <laughs> haftada 3 günde o oyunumuz vardı bu arada. Kumar oynuyoruz açıkçası yani <laughs> masaların başında. Diyorum ya eğer gitmezseniz Antakya'da işte böyle ayın belli gününde misafir alırlar. Onun dışında kimsenin kapısını çalıp gidemezsiniz. Çok yakın arkadaşınız olmalı. Ama bunun yanı sıra sabah kahveleri olurdu. Yakın arkadaşlar toplanır, birbirine haber verir. Olanlar, geçenler, geçmişler, şeyler anlatılır. Çok güzeldi yani, o huyları çok güzeldi. Evet, çok kötü bir deprem. İftarı açtıktan sonra Ramazan'dı. Çok iyi hatırlıyorum. Biz Gonca Hanımlara gitmiştik. Arkadaşlar buluştuk. Gece oturmasına gidiyoruz mesela. Veyahut da bazısı da gider toplanır, oyun oynarlar falan. Orada başladı ama ne çatırtı ne çatırtı anlatamam. Yerden geliyor yani çatırtı. Benim beyim de evde oturuyordu. O pek sevmez. Kahveymiş, şu kulüpmüş, şuymuş, buymuş hiç sevmez. O evdeydi. Hemen koşarak eve geldim. Çocukları aradım. Zaten hepimiz kapının önünde birleştik. Babamız evde kapıdan, pencereden bize bakıyor. Erol in aşağı diyoruz yani sallanıyoruz, halen sallanıyoruz. Ve polisler anons yapıyor. Evlere yanaşmayın, dışarıya çıkın, açıklıklara kalın falan diyerekten. Erol'a in aşağıya diyoruz. Benim beyim inmiyor aşağıya. Öyle bir insandı, o kadar soğukkanlıydı ki. Tam bana göre, ben de tam tersiyimdir. Neyse biz onu razı ettik, indirdik ve çiftliğe gittik. Açık alan. Orada kaldık. Sonra gazeteciler gelmişti. Gazetecilerle bir şey oldu, konuşuyoruz. Aa dediler, hiç beklediğimiz gibi bir yıkım olmadı. Aman bu söz beni çok sinirlendirdi. Allah korusun, ne demek? Yani yıkım olsun, yıkılsın, yeniden yapılsın. Mühendislere iş çıksın. Allah hiçbir mühendise böyle iş yaptırmasın. Allah korusun. İnsanlar kendi memleketlerini seven insan bence her şeyine sahip olmalı. Mesela ben Antakya'ya biri bir laf söylese, bir şey yapsa, bir şeysine zarar verse beni karşısında görüyor. Ve yaparım da. Hiç de çekinmem o yönden. Böyle yapsa Antakya'nın her karesi diyebilirim, her köşesi bir sanat eseri olurdu şimdi.